Nafile. Ultim hazır. Yazık. Silahları benim.
Ayakta kalan son oyuncu.
120 sova.
Flash yerli. Flash henüz hazır değil.
Bir düşman kaldı.
120 o. Helal lan sana.
Ettim telafi.
Helal lan sana. Puşt gibi oynuyorsun. <laughs>
<laughs> Selamlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Sürekli uzun video istiyordunuz. Bu videoda da tam 4 maç var. Sıkılmamanız için maçların önemli yerlerini koymaya çalıştım. Umarım video hoşunuza gider. İrem'le de bir önceki maç tanışmıştık. İsminin aynı olduğu bir YouTuber arkadaş var. Onunla bir ilgisi yoktur. Bunun bilgisini de öncesinden vereyim çünkü yanlış anlaşılsın istemiyorum. Şimdi videomuza geçebiliriz. Videoya başlamadan önce size Hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Valorant'ta VP satın almak istiyorsanız uygun fiyatları, anlık teslimatı ve güvenilirliğiyle öne çıkan bir site. Valorant dışında da birçok oyun için seçenek var. Ayrıca her hafta tamamen ücretsiz katılabileceğiniz çekilişler yayınlanıyor. Oraya da mutlaka göz atın derim. Bana destek olmak isterseniz açıklamadaki linkten siteyi inceleyebilir veya alışveriş yapabilirsiniz.
Paramparça olacaklar.
Yani her neyse artık.
Duvar tuzağı hazır.
A var.
A var.
Nasıl A var? Ya imkanı yok abi. Bu arada Vice o duvardan atlayabiliyorlar kanka.
<laughs>
Yok, atlayamıyorum.
Duvar dikenler canlandı.
Aşkını vurdular.
Sağ sattım.
Dikenler canlandı. Flash yerleştirildi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bu nereden çıktı be?
Enti.
Bekle.
A var.
İyi yaşa. Sar sattım A'ya.
Mükemmel.
Helal kız.
Oynayamadım.
Kıracağım onu.
Dolduruyorum. A'da düşman var.
Kör edemeyeceğim.
Kör geliyor.
Girmiş oğlum Allah.
Bir tane bir tane
Spike yerleştirildi.
Sadece artta biri bana yardım etse iyi olur.
Ben A geçeyim ya. Sen burayı tut kanka.
Paramparça olacaklar. Duvar tuzağı hazır.
B var.
Helal.
Clove sars attım. Yeme.
Bir düşman kaldı.
Burada site. Can aldı.
Beni bekleme.
Bana göre oyna.
Bakıyorum.
Orada.
Sen oraya bak.
Galiba döndü ya.
Spike yerleştirildi.
Ne diyorsun ya? Helal kız sana.
Dur bakayım.
Sen al istersen.
Tamam.
Madem oynamak istiyorsunuz.
At.
Art var.
Art var.
Atmadım sarsı ya. Hı hı. Sars attım kol önüne.
Dikenler aktif. Dikenler canlandı.
Yok.
Orada chamber olabilir.
Spike yerleştirildi.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Nafile.
Helal. Helal kız. At, at, at.
Duvar tuzağı hazır.
Boş bırak.
Paramparça olacaklar.
Galiba
Dikenler canlandı.
Kol at.
Geri kaç ha, vardı orada.
Bir dikkat.
Baş sana ulti atarım.
Bir tane daha var. Sağ sol gidelim.
Kabusa gömülün. Orada.
Spike A'da düştü.
120 fade.
Tam karşında.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Ya.
Kanka bu round B round'u operatörsün ama işte anla ki kanka. Bu round B round. İzle.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Geçmeye çalışıyordum.
Oğlum bu karı sapık. A var A.
Nasıl A var?
Kör etme hazır.
Var, sal istersen. Arta gidelim.
Adamlar Eko bu arada.
Dikenler aktif.
Ben yine sarsın üzgünüm.
Çok yazık.
Sıkıntı yok hocam.
Helal kız.
Yapamam. Paramparça olacaklar.
Kör mi? Kör mi? Kör mi?
Dikenler aktif.
Atsana. Sol var.
Var mı orada?
Sol var. Allah.
Adam sağda yazık lan. Yazık lan Faruk. Sars attım Jet.
Güzel.
Spike ortada düştü.
Lan! Lan!
Oha.
Son adamı öldürmeyin de bıçaklayalım.
Bir düşman kaldı.
Öldürme.
Orada.
Orada orada.
Bu da sonuncu.
Kankacım ulti at.
Silahları benim.
Gel lan buraya.
Artık yoksun.
Geber.
Flash atıyorum.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler aktif.
Dur dur ya.
Yavaşlat şimdi. Yavaşlat şimdi.
Burada silah var.
Chamber 101.
Nice.
Git git botlu vur onu.
Bak.
Paramparça olacaklar.
Heaven'a bakıyorum.
Dikenler canlandı.
Ah be.
Kör etme hazır.
Aptal info var mı?
Parlatıyorum.
Şuraya bakıyorum.
Günlerini göster. Flash tuzağı yok edildi.
Sarsın var.
Bir can, bir can, bir can, bir can. Bir body. Yasemin bir body.
Ne olur
Ayakta kalan son
Bir body ne olur.
Güzel eko, güzel eko.
Lan. Yes lan öl. Hadi gel artık. Adam Sağ sattım bunu sağ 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 sağ.
Sis atıyorum.
Paramparça olacaklar. Dikenler aktif.
100 fade. İkisi de side arkası.
Duvar tetiklendi.
Arka. Aldım ben arkayı.
Ultim var atar.
Dön ya, dönsene direkt.
Dönemem ben.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Ben dönemem.
Dikenler canlandı.
Ulti atayım mı?
Gerek yok bence, dön de.
Kanka dönsene.
Flash yerleştir. Bak henüz hazır değil.
Ulti atacağım sağda.
Gerek yok ultiye.
Flash'ı alıyorum.
Var var.
Ultim hazır.
City var bir.
Sağ
Sallaya geldi. İki var. İki var backside.
At sen de ulti.
Şimdi eğlenme sırası bende. Ayakta kalan son oyuncu.
Gittim mi sandınız?
5 ulti bir
Mermi
Son sözün bu muydu? Flash yerleştir. Henüz hazır değil. Flash'ı alıyorum.
Sağ.
At elektrik arkasına.
Lan bir dur ama.
At at at. Bekledim hadi.
Körüm yok. Körüm yok.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler aktif. Yetersiz.
Görüşürüz.
Bir düşman kaldı.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam. Zorba hazır. Şaşkın hazır.
Paramparça olacaklar. Dikenler yok edildi.
Sağda sağda bak kör attım oyna.
CS'den geldin değil mi?
Aha, evet.
Benim de ultim var.
Belli zaten Bin çakarsın diyorum kanka şunları.
Aa. Sen o değil o değil. Sağda sağda.
Biliyorum.
Molly geldi.
Spike A'da düştü.
Hayır ağzına.
İkisi de site, ikisi de site.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Nasıl vurdum lan onu?
Beceremiyorsan yapma daha iyi.
Helal be bize. Ya bana niye Vice saldırdın madem entry oynayacağım?
Sen Vice'i güzel oynuyorsun. Güven veriyorsun.
Ama birlikte de güzel oynuyorum.
Gerçi.
Dikenleri yerleştiriyorum.
Ben B'de tekim.
Flash yerleştirildi. Şimdi bekliyorum. Paramparça olacaklar.
Var ha.
Diken parlatıyorum.
Gizlice bakmak.
Dikenler canlandı.
Bir de kuru.
Tam isabet.
Hoppala. Ebo vardı.
Kör edemeyeceğim.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Yine
Ya silah atsaydım onu.
B boş.
Çekilin yolumdan.
2 mid var, 2 mid. O bir bakıyor kanka. 3 mid.
A'da düşman.
Kör edecek. Dikenler canlandı.
Mid çıkıyor. Kırıyor.
Ne görecekler? Spike yerleştirildi.
B'de düşman var.
Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada.
O da orada. Helal kız. Puşt gibi oynuyor ha.
Ben burada
Kapıyı kapatsana.
2 var kanka burada ya.
Flash'ı alıyorum. Duvar tetiklendi.
Bir düşman kaldı.
Sola doğru. Elbow elbow. O zaman ben de şuraya zıplayayım da sen şuraya bakıversene ya.
Şimdi bekliyorum. Paramparça olacaklar. Paramparça olacaklar. Kör etme hazır.
120.
Şak gençleştim resmen.
Buradan gidelim gel.
Gittim mi sandınız?
Site'da var. Geldi.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Çekilin yolumdan.
Yeter artık ya. Allah Allah.
Kaçış yok.
Şaka mı? 120 jet.
Nafile. Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler kırıldı. Yazık. Silahları benim.
Ayakta kalan son oyuncu.
120 sova.
Flash yerleştiriyorum. Flash henüz hazır değil.
Bir düşman kaldı.
120 on. Helal lan sana.
Ettim telafi.
Helal lan sana. Atıyorum.
Flash yerleştir. Henüz hazır değil.
Dolduruyorum.
Vuruşa bak amına koyayım.
Paramparça olacaklar. Dikenler aktif.
Dolduruyorum.
Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler canlandı.
Bakma bir.
Heal atabilecek misin? Sage?
Bir düşman kaldı.
Market market.
Heal at, heal, heal.
Senin için. Dolduruyorum.
Bilmiyoruz.
Dolduruyorum.
Ha, city.
B'de düşman görüldü.
Helal lan.
Gidiyor.
Ben hiç sağ tık atamıyorum ya klasikte. Aldın he.
A'dan açıldı jet.
Bir düşman kaldı.
Nasıl A oyuncusu?
Flash yerleştir. Henüz hazır değil. Flash'ı alıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Spike'ı bana atsana. Ultim geliyor.
Paramparça olacaklar. Dikenler canlandı.
Dolduruyorum.
Duvar tetiklendi. Spike yerleştirildi. Paramparça olacaklar. Dikenler aktif. Ultim hazır. Silahları benim. Flash yerleş. Henüz hazır değil.
2 C.
2 2.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Bir düşman kaldı.
Yat.
Allah Allah.
3 kişi eko bu arada.
Kör etme hazır. Parlatıyorum. Flash'ı alıyorum.
Bu zevk.
Bariyer dolduruyorum.
İki market.
Dikenleri yerleştirin. Dikenler yok edildi. Dikenleri yerleştiriyorum. Dikenler canlandı.
İkisi de orada.
İşte orada.
Lan bunlar beslik yapmış.
Spike yerleştirildi.
Güzel.
Saldıranlar kazandı.
Bakalım bir için nasılmış.
Dolduruyorum.
Ben
Kapatalım oyunu.
Reyna arkanda bir daha var.
İkisi de burada.
Bir düşman kaldı.
Ben nereden yedim ya?
Kör oldu.
Dolduruyorum. Temizliyorum.
25 yemiş. Süper.
City'den bayağı hızlı döndüler.
Sars.
Sarsılacak.
Birim ne yapıyorsun? Birim bana smoke attı ha.
Gördüm evet. O son.
Sayda dikkat etsene.
Bir CT geliyor B'den.
Bir düşman kaldı.
Ben de burada oynuyorum da ondan baktım.
Ya. Yine kimse yoktu bu arada rampada.
Sarsılmış ki.
Heaven'dan uçacağım.
Aa, söyleseydin erken keşke.
Havada öldüm ya, bu ne?
Aztek olabilir dönsene.
Kuvvet işareti burada.
Karşınıza çıkabilir.
Patlatıyorum. Duman atıyorum.
Bir düşman kaldı.
Artık. Işığa gömül.
Heaven.
Heaven'da. Oy. Ne diyorsun lan sen? Kimin prisi oğlum ya?
Ne görecekler ki?
Solu sarsarım.
Kuvvet işareti.
Ya çıkmaz çıkmaz çıkar beni vurur orada.
Spike A'da düştü.
Boş beleş.
Gel Levin ya.
Sarsılacak. Kör.
Bekle, pikleme arkaldı.
Bir düşman kaldı.
Sayda geçmiş midir bu ya?
Ulti bekletiyordur.
Spike yerinde.
Nice nice nice.
Gözlerini kapatalım.
Duman sarsılacak.
7 sarsı.
Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Temizliyorum.
Spike'ımız düştü.
Spike
Spike ortada düştü.
2 2. Aa, Underhaven bir tanesi.
Dostlarımı yok edemez.
Bir düşman kaldı.
O A'dadır bence.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Helal.
Duman atıyorum.
A'da düşman
Sarsıyorum elimi.
Sarsılacak.
Böcek.
Helal.
Görüş kısıtlanıyor.
101.
Mortu çekti.
Gece ben çektim.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Düştüm ben. Vent galiba ya.
Adil dövüşte de
Seni arıyor adam.
Bence direkt flash at, öyle atalım.
Ne görecekler ki?
Bu ne ya? Açığa kurabilir misin?
Dolduruyorum.
Sarsarım önün Reyna.
Duman indi.
Hepsi low bu arada.
Açma lan.
Birim hızlan, aldın onları.
İki arkası dönük, ikisi de arkası dönük.
Bir düşman kaldı.
Taba bastıkça böyle gurur duyuyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Bura boş.
Aa.
Geldi bir
Ya oğlum hala iki milyar.
Spike yerleştirildi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Temizliyorum.
Flash atacağım
Bir düşman kaldı.
Side.
Oh. Ama bak adam da kör olduğu için kimse kimseyi vuramadı. Bence yine A. Sence?
Bence B ya. Ürkütüyorsun beni.
Sarsılacak.
Boş.
Ben çorba alayım dur.
Dikkat dikkat.
Spike A'da düştü.
Adam kafama ulti attı ya dibindeyim diye.
Işığa gömül.
Çok iyisin oğlum sen ya. İçin de sağlammış.
Sallanacak.
Eğlence bitti.
Flash'ın var mı? Flash'ın var mı?
Çok geç. Işığa gömül.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Gösterme ölecek.
Bir düşman kaldı.
Üçü gitti.
İyisin be.
Insta atayım mı yoksa bekleyeyim mi? Ya hızlı oynayacaksın mı? <laughs> Niye öyle baktın? <laughs> Öyle bir süzdün.
Flash at önce.
Duman atıyorum.
Birim sakat ya.
Aa galiba ya.
Gel arkalarından gidelim. Aa arkanda.
102 vurdum ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Sıkıyorsa durun yerinizde.
Çok iyisin.
Kimse yok mu gerçekten?
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Var burada.
Spike ortada düştü.
Çok güzel
Çok iyi ultiydi bu arada. Bir daha flash atacağım.
Ben vurdum. Ben aldım.
Ben atmadım mı?
Ya kusura bakmayın.
İyi, iyi.
Savunucular kazandı.
Siz buna savaş mı diyorsunuz?
Hayır.
Ne oldu?
MVP'li mi çalmış?
Sen Deadlock oyna. Sen güven veriyorsun bu tür karakterlerde.
Tamam.
Atıyorum flash'ı 1, 2, 5.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin kör oldu. A'da düşman
Öl artık.
Girdiniz, helal olsun size amına.
Bay bay.
Jet bir can.
Yukarıda yukarıda.
Bariyer yerleştirildi.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Dinlemedeyim. Spike ben.
Gel backside'e bak.
Sensör yok edildi.
Smoke atabiliyor musun?
Spike kuruldu. A atıyorum. Al işte seni küçük sıçağın. Şahin uçtu. Ara ve gizlice bakmak yok. Kaçış yok.
Ne görecekler ki?
Birini buldum. Şahin uçtu.
Can kalmadı.
Yok abi değişti.
Tam 12'de. Sildim. Ultim hazır. Dinlemedeyim. Bariyer yerleştirildi.
Düşman kaldı.
B'de düşman var.
Helal.
Helal Jet mi? Sana yazıklar olsun.
Aa sen de hayattasın. Deadlock olduğunu unuttum.
Bir tane flash kullandım.
Al bunu ve sus.
Anlamına sokayım flash'ı. Zekalı seni.
Ne oluyor lan?
Bunlar ne yapıyor?
İşte sakin.
Arkada bekliyor amına koyayım.
Sakin sakin.
Şahin uçtu. Sesleri salıyorum. Görüş kısıtlanıyor. Şahin uçtu.
Uyum sağlayamayan ölür.
Ben niye kaçıyorum ki?
Yakala. Bariyer yerleştirildi.
Ulti atacağım bekle. Ölme ölme. Geliyorum.
Sonlarına sürüklenecekler. Hedefi çekiyorum.
Gel gel. Yaklaş bana.
Bir düşman kaldı.
Seni kurtaramadılar.
Korktum.
Dinlemedeyim. Ses sensörü aktif.
Oh.
Sensöre takıldı.
Peki dikkat et.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yakın sağ gelmiş.
Sensöre takıldı. Kaçış yok.
Helal kız sana.
Helal be bana.
Ama
Öldüm ya.
Burayı geçemeyecek. Şahin uçtu. Sesleri salıyorum. Şahin uçtu.
Yakın dikkat.
Beni aldı.
En azından ölmedin. Vurursun.
Bariyer yerleştirildi.
Kalkanı açmış ya.
Çekilin yolumdan.
Close spike vursun.
Dinlemedeyim. Spike kuruldu. Ses sensörü aktif.
Geldi.
Bir düşman kaldı.
Hoşça kal. Gençleştim resmen.
O da oradaydı.
Oğlum.
Ya.
Helal helal. Stack olduğumuz belli olmasın ama bence pusalım şöyle sağa sola.
B B oyunda. Atıyorum smoke.
Gizlice bakmak yok.
Jet direkt geçecek buraya.
Flash attım.
Körüm.
Vandal düştü oğlum. Vandal alsanıza.
Yere düştü.
Yerde kal.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Yük kalmadı.
Burası yine. 80-52. 104 öldü ama.
Şu an girmediler ama henüz. Henüz girmediler.
Sova Vice.
Kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Sova bir can. HS'li.
50 de benden yedi.
Kaçış yok. Basit. Hareketleri kısıtlandı.
Çöz çöz.
Bir düşman kaldı.
Lovo çok low.
Çok iyisin be.
Ucuz atlattık.
Dolduruyorum.
Dinlemedeyim. Dinlemedeyim.
Ah be. Flash atıp çıkacağım.
Kaçış yok.
Burada
Spike A'da düştü.
Kal.
Bir düşman kaldı.
Altta. Nice. Nice. Nice.
Harekat
Nice.
Spike yerleştirildi.
Atıyorum flash'ı gir.
Sonlarına sürüklenecek.
Ananı amına koyayım.
Kimse yok.
Mevta.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ay 56.
İzci yok edildi. Ara ve bul. Birini buldum.
Çok iyisin ya sen.
Gizlice bakmak yok.
Dönecekler.
Kaçış yok. Hedef düştü.
İyileştir ekibim.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Sol.
Düşman yerde.
Silah var.
Bence beraber oynayın ona ya. Ultisi de var.
Dinlemedeyim.
O zaman bu one tap senin için.
İndi. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Hadi aldınız bu eli.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya yürüyelim. Nice oğlum.
Hele.
Asian Hank misin ya?
Bakın şimdi.
<laughs> Onu yapmasa olmayacak.
Ayakta kalan son oyuncu.
En son bizim Jett'le Reyna birbirlerine girişiyordu.
Mutelediler birbirlerini.
İyi ki de atmışlar ya. Orada ikisini dize getirmeseydik sıkıntıydı.